Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us oynayacağız. Yani görüyorsunuz zaten. Niye oynuyoruz diyorsam. Gördüğünüz gibi Among Us oynayacağız. Kardeşimi de hemen buraya getireceğim. D R N U U F. Okey. Kardeşimin de girdi. Evet. Hemen şu rengimizi değiştirelim. Yah be, kafama bir şey giymeyi unuttum. Bakalım. Crewmate. Zaten bir imposter var yani. Crewmate oyun olmamız normal gibime geliyor. Oha lan. Kim kapattı burayı? Katiller kapı kapatmış. Kim acaba? Ya kardeşimi ya da birisi beni öldürürse zaten biz şey yapacağız zaten. İşte ne bileyim. Birbirimize söyleyeceğiz, onu atacağız. Mon. Vihite. Beyaza var benim masamda. Monmuş bakalım. Gerçekten öyle mi? Kırmızı mı? Biz yine de bir bakalım şansımızı biraz da bir deneyelim. Belki yani atılır. Katildir belki. Yani belli olmaz. Bakalım kim atılacak, kim atılmayacak. Yellow is the kazandık lan. Ne oldu bir anda? Neyse arkadaşlar, uğraşmayalım bunlarla. Tekrar maçımıza girdik. Evet. Şapkamız bu olsun. Şapka. Güzel şapka. Evet. Hadi ya başlat. Düğmemizi büyütelim. Okey. Arkadaşlar başlatınca biz sizle olacağız. Evet arkadaşlar, başladı şu anda maçımız. Yani başlattı adam. Evet. Ah be. Ya yine bir imposter yanlışlıkla ya.
Arkadaşlar ben
Bakalım katil arkadaşım. Kardeşim de olamamış maalesef. Ya yine mi ya? Yapmayın şunu ya. Kesin beyazdır yine. Kapatmıştır burayı. Met bayım bile kapalı ya. Yuh. Hayır arkadaşım, anlamıyorum. Niye birisi kapı kapatır ya? Akıl var, mantık var. Neyse. Ben. Ne oluyor lan? White yazalım.
İnşallah o katildir. Hani ne bileyim işte. Bak yine kapıları kapattı. Kim kapıları kapattı? Tabii ki de beyaz. Yani beyazın işi yani. Alfa'nın işi. Alfa. Oh be, atıldı en azından.
Arkadaşlar kırmızıya ben vermiştim.
Gitmiş kırmızıya lan. Of, şimdi beni atarlar ya. Aha. Ne oldu lan? Tekrara bas.
Kırmızı impostormuş.
Tekrara bas.
Arkadaşlar kırmızı impostor.
Ah be, kırmızıyı kapamadım. Heh, burada. Okay. Evet arkadaşlar. Videomuz devam ediyor. Oo, saç kanıtlarına gitmiş. Bu video belki kısa olur, belki uzun olur. Yani belli olmaz. Siz tabii ki bunu bileceksiniz. Ben niye boşu boşuna söylüyorum, ben de bilmiyorum. Ama yani ona göre söyleyeyim dedim. Yani ya boşu boşuna söyledim sayın arkadaşlar, siz boş verin. 8 kişi olduk. 10 olsun ya da 9, hemen başlatayım. Okey. Yine 3 impostor değil ya. 1 impostor. Neyse belki oluruz. Belki olmayız. Hiç belli olmaz. Değil. Sen nasılsın?
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Arkadaşım katil. Kardeşim. Hemen kapıları kapatsana bir. Burayı. Buranın kapısını. Kapa. Bas şuraya. Ölmedim. <laughs> Belki ölürüm.
Arkadaşlar impostorum.
Dur ben seni atayım.
Abi atma.
<laughs> Şaka şaka.
Arkadaşlar atmasın ya. Çok kötü olur. Zaten tek impostor var.
Evet arkadaşlar. Ya imposter'da bilince oyun iyi olmuyor ya. Vallahi bak ya. Neyse ben de boş boş görev tamamlarım.
<laughs>
Ne yapayım? Başka işim yok. Öldürsen adamı. Bu arada kardeşim U. Ona göre yani. Allah Allah, ben nasıl kaçacağım? Bir de bana kaçıp kaçıp kaçın diyor. Ben nasıl kaçacağım acaba?
Bunlar nasıl öldü?
Çıkmışlardır maçtan. Evet.
Sakın bana vereyim de.
Skip'e verelim.
Arkadaşlar ben yazmasın.
Skip'e veriyor muyum ben?
Ha, iyi skip'i verdim.
Versen de.
Verdim.
Okay. Hadi Pink, hadi. Bak Pink. Hadi. Bekletme bizi. Videodayız şurada.
Arkadaşlar.
Beat.
Ben impostor.
Lan! Berat Impostor yazıyor.
Böyle.
Red. Red yazalım da kazansınlar.
Ben de no yazacağım.
Be at. Be at kimse be at. Ben demiş. You.
No yazdım.
Okey. Hadi ya. Neyse arkadaşlar, biz verince size geri döneriz. Bay bay. Evet arkadaşlar, kardeşim
Maçtan attı arkadaşlar.
maçtan atmış.
Bu kadar da
Kazandık.
Neyse.
<laughs> Evet kesin.
Ben yenerdim de. Arkadaşlar yenerdim ben bunu. 3 impostor olsun.
3 imposter yapıyoruz. Harita değişikliği de yapacağız. Da girmedi benimki arkadaşlar, özür dilerim. Çıkıp tekrar girelim. Okey. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam ediyor videomuz. Yeah. Hadi ya, bir gir ya. Ul.
Arkadaşlar 5 saniyede yazamaz çünkü işte.
Ah be. Arkadaşlar ben bunu kardeşim olmadan oynayacağım bu maçı. Yani sizinle beraber olacağım. Yine kremateyim. Yine kremateyim. Kramete. Yuh lan. Bu hız ne? Neyse. Bakalım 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 bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Kimler imposter görebilecek miyiz acaba? Lan. Self report yazıyorum. Evet. İnşallah atılır ve inşallah da katildir. Yani boşu boşuna katil olmayan birisini atarsam yani <laughs> gösterirler bana. Beni de atarlar. Kısaca. Birisinin adı Red, birisinin Mr. Red. Tüh. Ah be, kimse atılmadı. Çok kötü. Burnum tıkılı. Aa! Pink. Bir dakika. Pink'le kim gidiyordu? Black. Black. Bakalım. Pink ölü mü? Yok, burada ölü. Pink öldüyse zaten direkt Black. Black. Yok, ölmemiş. Neyse ben kartı tamamlayayım.
Bak olmamazlık yapma. Oh be, yapmadım. Bakalım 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 bakalım. Aa. Lan beyaz da siyah çıktı. Neyse arkadaşlar, bu sefer kardeşim de gelecek. Yani inşallah. Az kişiye gireceğim. Zaten adam o yüzden başlatmaz. Birkaç kişi daha gelir diye. Yani ben geldim diye başkası da gelir diye düşünür herhalde. Arkadaşlar benim telefonum bug'da. Yapabileceğim bir şey yok şu anda. Evet geçti. İlk kişiliğe girdik. VKN VKN JNF JNF. Okey. 4 kişi olalım hemen. Kardeşim de geldi. Şapkayı seçeceğim bu sefer. Hay. Hay kim lan? Arkadaşlar 10 dakika olmuş. 10,5 dakika olmuş hatta. Videomuzu bu maçtan sonra bitirebiliriz. Saat 16 geçiyor. 12'ye. Bitirebilirim. Ama birkaç maç daha yapabilirim. Yani belli olmaz. Siz yine de bitirecek diye videoyu kapatmayın. Evet. Bu kısa olsun. Uzun olan videoyu fazla izlememişsiniz. Yani 20 izlenme ya var ya yok. Fazla izlememişsiniz. O yüzden ben de kısa çekeceğim bu videoyu. Kısa keseceğim yani. Bakalım kısa olunca izleyecekmişsiniz. Yani siz izliyorsanız tabii ki like atıp abone olun. Ama yani hadi izlemeyenler varsa onlar için diyorum. Adam başlattı. Şuraya araya girelim biz de. Ya kardeşim oluyor, ben olamıyorum ya.
Arkadaşlar impostorum. Bir de pembe impostor arkadaşlar. Pembe.
Pink, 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 pink.
Hayır abi ondan uzaklaş. Ok impostor.
Ok mu?
Hı hı.
Ok kim lan? Ha adı Ok.
O impostor.
İyi, ben uzak dururum. Şu görevi sağlayalım.
Arkadaşlar abimi öldüreyim mi?
Hayır sakın. Yuh!
<laughs>
Arkadaşlar hiçbir yerim gözükmüyor neredeyse. Sadece ayaklarım gözüküyor.
Ben şu anda her şeyini gördüm.
Niye? Lan arkadaşlar buga girdi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar abimi öldürüyorum.
Heh, iyi var geçti. Lan hayır.
Öldüreceğim.
Hayır, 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 hayır.
Oğlum kaçma gel.
Bende niye elektrikler kesik gözüküyor?
<laughs> Arkadaşlar adam geliyor.
Tüh.
Arkadaşlar yapacağız, ne yapacağız?
Gösteririm ben sana ne yapacağım.
Ben şuraya hemen gireyim.
Of işte ya. Of işte ya.
Victory.
Tekrara bas bari. Herkes girdi zaten.
Arkadaşlar yine impostor oldu.
Ben olamıyorum. Çocuk oluyor ya.
Değil. Ben o değilim. Al işte. Bir imposter. Ya bak yine elektrik kesik gösteriyor bende.
Ben de.
İki maçta da göstermezsin ya. Ben şuraya saklanayım da. Lan. Lan işini görebiliyor. Oyun bug'a girdi benim yine. Öbür güne bakalım. Orada belki ölü vardır. Black. Black burada Black. Evet arkadaşlar bu tamamlanmıyor.
Şunu kesin bir ya. Kim kesiyorsa.
Hiç umurumda değil ya.
Ben arkadaşlar çok
Lan ölü var. Yok bunun içine kesmişler.
Pembe mi?
Oha.
Şeye verelim.
Dur.
Ne yazıyor?
Şey turuncu.
Turuncu yazan. Zaten çıkmazsa yine yenmiyor adam.
Evet. Biz ikimiz değiliz. Ben de bir saattir siyahlayım. Yani öldürürdü beni. O yüzden yani.
Turuncu büyük ihtimal. Turuncuya veriyorum arkadaşlar.
Versen de.
Ama onlar da ikimiz aynı anda verirse fena olur.
Evet arkadaşlar gelen babamdı. Özür dilerim. Evet. Bakalım atılacak mı? Merak ettim. Biz öbür odaya gidip hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, turuncu impostermış. Bunu öğrendik az önce. Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Dediğimiz gibi bu video kısa olsun. 15 dakika kısa değil ama yine de biz burada bitirelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.